Merhaba, altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons 1770 dolara geldi. Sebebi tabii ki Fed'in faiz artırabilme sinyali ve bu faiz artışıyla birlikte bol para döneminin sonuna gelinmesi. Öncelikle altın aşırı etkileniyor. Peki bunu niye bu kadar etkileniyor? Onu ileriki videolarda detaylı konuşacağız. Enflasyon olacakken, enflasyon altın için en önemli şeyken neden altın düşüyor? Tabii fırsat açısından düştüğünü söylemek lazım. O yüzden önemli bir etken. Ben 496'dan kendime altın aldım ama ikinci partiyi de tabii ki 483'ler civarından alacağım. O yüzden ikinci parti için bekliyorum biraz daha gevşemesini. 1770 dolarların altı var mı? Olacağını ya da olması gereken noktaları birazdan grafikte anlatacağım. Ama özellikle birinci düşüşte hatırlarsınız bu sefer dolar TL ile düşmüştük 496'ya. Orada alamamıştım. Bu sefer almış oldum. Yani beklediğimi gerçekleştirdim. Peki yukarı mı gider ya da daha düşüş sert olabilir mi? En önemli konulardan bir tanesi. Şimdi altın düşerken, özellikle ons tarafında düşerken tabii ki bu sefer de dolar TL'de dolar yükselecek. Dolar yükseldiği için de düşüşü sınırlı olacaktır altının. Bir önceki düşüş gibi olmaz. Yani o zaman hatırlarsınız 400 TL'ye kadar gevşemişti ama şu anki düşüş o şekilde değil. Özellikle dolar gitgide kuvvetlendikçe ons düşse de onu bir şekilde koruyacak ya da absorbe edecektir diye ifade edeyim. 483 ya da 80'ler bence iyi noktalar olarak karşımıza çıkacaktır. Daha altını görür mü? Elbette olasılıklar dahilinde ama ben oradan yeniden yukarı yönlü çevireceğini düşünüyorum. Çevirmese de iyi bir yatırım olacaktır önümüzdeki süreçlerde. Peki gram altını bu şekilde ifade ettikten sonra onstaki düşüş nereye kadar olur? Gelin hep beraber grafiklerde bunu değerlendirelim. Şimdi ons tarafında her FED toplantısından sonra mutlaka düştüğümüzden bahsetmiştim. Bundan 7-8 toplantı önce de benzer bir durum oldu. Bu seferki biraz daha sert oldu çünkü sebebi biraz da faizden kaynaklı. Faizin artırabilme ihtimali onsu daha sert düşürdü. Şimdi 1800'ün altını aylıkta beklemiyorum ama tabii ki bu aylığın kapanış rakamıyla alakalı bir durum. Şu anda baktığımızda da 17'sindeyiz, yani 18'indeyiz. 12 gün kalmış önümüzde. 12 gün içerisinde tekrar yukarı atabilecek mi onu tartışacağımız bir süreç olacak. Önce şuradan değerlendirelim. Bakın kırdığımız nokta burasıydı. Ben buradan özellikle onsa giriş, daha doğrusu gram altın aldığım noktalardan bir tanesi. Buradayken yukarı yönün hareketinin geldiğini gördük. Şimdi o noktanın tekrar destek noktasına geldik. Özellikle rakam olarak da 1776'ları söyleyebiliriz bunun için. Yani 1776'nın üstünde kaldığı sürece bir problem yok. Burada sadece şu sorun, özellikle 1790'ın altında kalması hareketin daha kırılgan olduğunu gösteriyor. Nereye kadar? 1746'ya kadar olduğunu gösteriyor. Yani çizim grafikleri düşündüğümüzde bu şekilde.
Bir de sistem olarak bakalım. Şimdi benim kullandığım sistemlerden bir tanesi bu. Burada dikkat ettiğim bir durum var. Şimdi şurayı geçemediğimiz nokta zaten. Ve buradan geri çekilmenin alttaki yeşile kadar olabilme ihtimalini takip ediyordum. Yani beklentim şu 1800'ü kırıp kırmayacağımı bir görmek istedim. Sonrasında da nokta olarak 1730 gözüküyor. Şimdi 1730'dan neden önemli? Bakın şurayı özellikle şuradan ifade edeyim. Bakın burayı kırdıktan sonra test ediyoruz görüldüğü gibi. Sonra yeşile geliyoruz. Yeşilden tekrar yukarıdaki mora geliyoruz diyelim. Mor ortalamaya geliyoruz ve buradaki genel baktığımızda şu anda yeşilin bize iyi bir destek sağlaması gerektiğini ya da yeşilin altındaki fiyatların uygun fiyatlar olduğunu ifade ediyor. Bu da 1730 doların altının uygun olduğunu ifade eden bir grafik olduğu için göstermek istedim. Takip ettiğim grafik bu. Buradan 1800'ün üzerine ay sonuna kadar atabilir miyiz? Asıl merak ettiğim konu da bu. Onu özellikle söyleyeyim. Geçelim gram tarafına. Gram tarafında size 500 aşağı yukarı 25'lerden, yani şurası kırıldığında benim beklentimin ilk etapta 494 civarı, sonrasında da alttaki şu mavi ortalama 480'ler civarı olduğundan bahsetmiştim. Aynı senaryoyu sadece takip edip uyguluyorum. Ben 496'dan aldım çünkü geçen sefer tam şu noktadan dönünce artık risk etmek istemedim. Yani hem dolar TL de yukarı gidiyordu ve bir parça aldım. Sonrası parça, diğer parçayı ne zaman alacağım? Burayı kırarsa eğer 494'ü kırarsa bu sefer şu ortalamanın, yani daha doğrusu çizim grafiğinin noktası 482'ye denk geliyor mavi çizgi olarak. 482'den almayı planlıyorum. Yaklaştığı nokta 3 olur, 4 olur. Artık o rakam geldiği nokta neresiyse oradan ikinci bir parça almayı planlıyorum. Ondan sonra da bekleyip kenara geçeceğim. Burayı kırar mı? Kırabilme ihtimali elbette bu sert düşüşte var ama şimdi ikisini bir arada düşünüyorum. 1730 ons olarak destek. Sonuçta dolar TL yükselmeye devam edeceği bir süreç içerisinde otomatikman düşse bile biz 480'lerde tutunuruz diye mantık da yürütüyorum diye ifade edeyim. Şimdi bir diğer grafikte tabii ki o grafik, yani benim aynı onsta kullandığım grafik. Bu onsta kullandığım grafikteki destek noktası 496 civarlarında, yani şurası. Daha önce buradan döndü. Ben o zaman çok şey yapmadım, bekledim biraz daha dedim işte biraz daha gevşer mi acaba diye. Ama sonuç itibariyle bu noktayı artık bir destek olarak aldım ve aşağı sarkmalarda da 82'yi destek olarak değerlendireceğim. Peki buradan daha sert düşer miyiz konusu elbette önemli bir konu. Oradaki durumda da baktığımızda şu anda henüz orayı kırmadığımız için net sert düşüş ifadesi kullanamıyorum. 1730 desteğini tekrarlayarak söyleyeyim ons tarafında. Gümüşe geçelim. Gümüşte Hatırlarsınız özellikle dedim ki bakın burayı kırmaya çalışıyor. İşte 27.400'ü kıramıyoruz ama bakın burayı kırdı. Burayı kırdıysa artık düşmesi lazım. Neden düşmüyor diye konuştuğumuz olayı iki günde hallettiler. Sadece bir Fed'i bekleme süreciymiş. Fed'i bekledi ve alttaki destek noktasına kadar geri çekildiğimizi görüyoruz. Burası kaç? 25.800. Eğer şu şekilde gelmiş olsaydı destek noktamız burada 26.400'dü. Ama bu ne demektir? Önümüzdeki günlerde artık burada kaldığını da ifade edersek 26.400'ün yakın zamanda destek olabileceğini söylemek lazım. Biraz daha aşağısına gelmesi için ne olması lazım? 26 doların altındaki kapanışlar yine bu kadarlık bir bölge daha düşmesini sağlar. O yüzden dikkatli olmak lazım. 26 doların üzerinde kalması olumlu. Takip edilmesi gereken noktada o. Altındaki kapanışlarda yeni bir düşüşten bahsedebiliriz. Ama burada tabii ki gramı değerlendirerek bunu da öngörebiliriz. Şimdi gramda hatırlarsınız kırdığı noktayı söyledik. Buraya yan şekilde uzayarak gidebilir mi? Tutunarak daha önce yapmıştı çünkü. Şu andaki duruma baktığımızda kırmış ve aşağı doğru geldiğini görüyoruz. Hızına baktığımızda yarın gelirse ya da bugün gelirse 7.12'ler ana destek, yani 7.12'ler şu anki en iyi fiyat olarak gözüküyor. Tabii altında bir kapanış yapmadığı sürece 7.12'den tekrardan 7.74'ü görebilecek bir potansiyel var mı? Aslında matematiksel anlamda var ama şu anda Fed'den kaynaklı biraz o çekingenlik olacaktır. Bunun tamamını alması da en azından yarısına tekrar geleceğini düşünüyorum. O da 7.35'ler 7.40'lar diye ifade edelim. Yani 7.12'leri gördükten sonra 7.40'lara doğru bir hareket, sonrasında bu aralıkta dalgalanan bir süreç göreceğimizi düşünüyorum diye söyleyelim. Aynı saatlerde Dolar TL videosu yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.